Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta düzgün dairesel hareketi yapmıştık. Düzgün dairesel hareketten sonra teğet ve radyal ivme e, iyi anlatalım istedim. Şimdi teğet, radyal ivme, e, teğet tangential and e, radial'da radial acceleration olarak geçiyor arkadaşlar. Şimdi biz e, düzgün dairesel hareketi hatırlıyorsunuz. E, hız sabitti arkadaşlar. Şimdi eğer hız iki boyutta değişiyorsa nasıl bir şey olur? Diyelim ki şöyle bir e, hareket, şu şekilde hareket eden bir parçacığımız olsun. Şimdi şuradan A T diye teğet ivmemiz olacak arkadaşlar. Merkeze doğru da tabi burası birbirine dik, e, A R A R diye radyal ivmemiz olacak. Sanırım bu kalem biraz sıkıntılı. Şöyle siyahla devam edelim. Ee, tabi bu ikisinin bileşkesi ne olacak? Şöyle bize A'yı verecek. E peki diyelim daha büyük bir şey varsa. Şimdi şuradaki çizdiğimiz çember şu tam şu noktada e, ne diyoruz? Eğrilik diyoruz. Oradaki eğriliğin bir yarı çapı oluyor arkadaşlar. Tabi buranın e, içeriye doğru A R radyal yani. Şöyle teğet olan da adı üzerinde teğet ivme. A T diyoruz. İkisinin bileşkesi yine. Şöyle çizeyim. Tam şu dik üçgenin ortası, iki vektörün bileşkesini hatırlıyorsunuz. A diye geçiyor. Ve bu da şu şekilde gösteriyor. A eşittir A T artı A R. Yani teğet ve radyal ivmelerin bileşimi oluyor. Şimdi teğet ivme, teğet ivme şu tangential dediğimiz ne oluyor? A T o andaki D V bölü D T oluyor. Yani birim zamandaki hız değişimi bize neyi veriyor? Teğet ivmeyi veriyor. Peki radyal ivme neydi? Şöyle radyal diyeyim. Şurada radial acceleration dediğimiz. Şimdi burada e, hatırlıyorsun düzgün dairesel harekette zaten bulmuştuk. A R eşittir V kare bölü R olarak geçiyor arkadaşlar. Burada hız sabitti, yön değişiyordu. Ee, tabii ki şu R de şuradaki Şurada R diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu R şu eğriliğin yarıçapı, yani nasıl bir yerden gidiyorsanız artık. E bu da nedir? A eşittir A T artı A R. Buradaki ivmenin büyüklüğü ne oldu artık? Ee, biliyorsunuz vektörlerin büyüklüğünü bulurken bileş, bileşke vektörün A T'nin karesi artı A R'nin karesi. Yönü ne olur peki? Şimdi şöyle düşünün. Ee, yönünü şuradan alıyoruz. Şuradaki şurayı teta olarak düşünün. Ee, şurası teta olursa, yani şu yarıçapla şuranın arasındaki teta karşı bölü komşudan ne olacak? Tanjant teta eşittir ee, A T bölü A R olur. Değil mi? Bunu biliyoruz zaten. Ee, sonra bunun tabi işte teta'yı çekmek için ne oldu? Tersini alacaksınız. Tanjant x ya da arc tanjant dediğimiz A T bölü A R olacak. Ee, düzgün dairesel harekette neydi? Düzgün dairesel harekette V sabitti. E, dolayısıyla A T teğetsel ivmemiz nedir? Sıfırdır. Çünkü e, A hız değişmesi sabitse burası sıfır olacak. E, bu düzgün daireseldi. Şimdi e, yine A R'miz diyelim ki sıfır olduğu durumlar ne zamandır arkadaşlar? Yani radyal e, ivmemizin sıfır olduğu zaman da burada bir boyutta hareket dediğimiz bir D hareket. Orada biliyorsunuz A şöyle teğetsel ivme var. A T de o da A, A'ya eşit sabit hızla hareket ediyor bir cisim. Şöyle bir blok düşündüğünü giderseniz, düşünürseniz. Burada şöyle bir hareket olduğunda bu şekilde oluyordu arkadaşlar. Neyse, çok kafamızı karıştırmadan. Şimdi biz düzgün e, dairesel hareketten bahsettik. Bir de düzgün olmayan dairesel hareket var arkadaşlar. O nedir peki? E, o da şöyle. Hemen hızlıca ondan da bahsedip bir örnek çözerek bitirelim. Um, aslında şuradan devam edebiliriz ya. Sıfırdan gitmeyelim. Şimdi şurada şu kağıdımızı bölelim şöyle. Ee, ne diyelim? Düzgün, düzgün olmayan dairesel hareket. Evet. Ne diyoruz? Non uniform circular motion. Şimdi burada durum nedir arkadaşlar? Şimdi e, hızımız bu sefer değişiyor. Söyledik onu. Düzgün dairesel harekette değişmiyordu. E, burada ne oluyor? Hem teğet ivmenin hem de e, ne dedik? Radyal ivmemiz değişiyor. Yani A R'miz ne olacak? A T artı A R olacak. Yani ivmemiz ikisinin toplamı olacak. Teğet ivme ne, nasıl oluyor? Burada e, hızımız ne yapıyor? Aslında büyüklüğü değiştiği için ne yapıyor? Buradaki A T'miz oluşuyor. E, A R'de yönü değiştiği için burada A T büyüklük değişiyor. V için konuşuyorum. A R'de de yön değişiyor. Yön değişiyor. Tamam mı? E, bu durumda biz ne yaparız? Şimdi e, iki tane birim vektör tanımlayabiliriz. İki birim vektörünü de şöyle tanımlayabiliriz. Şöyle hareket ettiğimizi düşünelim. Ee, normalde biz ne diyoruz? Şöyle bir O merkezimiz olsun. Şunu kapatalım. Evet, süremiz nasıl? Tamam. Çok aşmadık süremizi. Buradan A T'miz şöyle. A T şuradan tam e, merkeze giden A R'miz. Tamam mı? E bu da A'mız, bu nedir? İkisinin iz düşümü. Şurası A vektör. Şimdi şu aradaki açıyı dikkat edin. Biz bu açıyı bulurken bu açıyı buluyoruz. Peki şu nedir? Şimdi birim vektör tanımlayacağız iki tane. Şöyle. Şurası dik. X ekseni, burası da Y ekseni. Hareketimiz böyle olsun. Bu arada bu hareketimiz de böyle. Şimdi bir noktada şöyle R. Şöyle O dedik. Şurası R arkadaşlar. Şöyle bir birim R yönünde, radyal yönünde bir birim vektörümüz olsun. Bu yönde de teta fi yönde, yani şu hareket boyunca böyle gidiyor ya, teta fi'miz oluyor. Bu yönde birim vektörümüz olsun. Hareketi şöyle yazabiliyoruz. A eşittir A T artı A R dedik. O da eşittir A T'yi biliyoruz. D V bölü D T. Birim vektörümüz de E, A T teğet yönünde teta oluyor. Eksi bu yönde olacağı için şimdi e, A R'miz içeriye doğru, bu birim vektörümüz dışarıya doğru için eksi olacak. V kare bölü R. Böyle bir birim vektör tanımlayabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde hareketi ne yapmış olduk? İncelemiş olduk. Şimdi bir örnek çizelim. Bir örnek şöyle yapalım. Örneğimiz ne olsun arkadaşlar? Klasik bir ipe bağlı kütlemiz olsun. İpe bağlı kütle example diyelim. Şimdi şöyle ipe bağlı bir kütlemiz var. Şuradan asılı şöyle bir hareket yapsın. L eşittir bir metre. Burası aynı zamanda R diye geçiyor arkadaşlar. Şurası theta olsun. Şimdi L'miz bir metre. V'miz iki metre bölü saniye. Tam theta eşittir otuz derecede bu gerçekleşsin. Anlık oluyor tabii ki. A'mız nedir? Ve A'nın A T A R bileşenleri nedir? Şimdi biz biliyor ki burada şöyle bir e, A şey, G'miz var. Yer çekimi ivmesi. Şurası nedir? Ter, e, yöndeş açılardan theta olur. Şimdi şu yönde ne olacak? E, A T olacak. Yani teğet ivmemiz A T. Ayrıca biz biliyor ki bu yön nedir? G sinüs teta'dır. Şöyle bir açıyı düşünürsen. Şurada da ne var? A R'miz var. Şöyle. Şuna da ok koyalım. Şimdi A T nedir? G sinüs teta. O da nedir? dokuz virgül sekiz sinüs otuz derece. Şurası bir bölü iki. O da nedir? dört nokta dokuz metre bölü saniye kare. Bunu hemen bulduk. Şimdi R eşittir L dedik. O da bir metre. Şu ipin uzunluğu. E onu nasıl bulacağız? Şimdi A R'yi biliyoruz. V kare bölü R idi. V karemiz kaç? ikinin karesi bölü R bir. O da nedir? dört metre bölü saniye kare. E buradan hatta biz biraz daha ileri gidip buradan e, T, burada ipin gerilimi T dersen burası da G nedir? E, kosinüs teta'dır.